Merhaba sevgili boğalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor onlara bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay için biraz zorlayıcı bir dönüşüm enerjisi, istediğiniz şeye, istediğiniz noktaya doyuma ulaşma ve zirveye ulaşmaya yönelik enerjiler mevcut. Şimdi öncelikle kişilik özelliği belirten kartlarımızla başlamak istiyorum. Değnek Kralı ve Kılıç Kralı var. Değnek Kralı tutkulu, hırslı bir şekilde eline attığı işte başarıya ulaşan bir kişiyi anlatır. Liderlik özelliği taşır. Kılıç Kralımızsa yine rütbe sahibi, bir statü sahibi bir kişiliği taşır. Karar veren, hüküm veren kişidir. Ve kararlarını verirken de kimseye fikir sormayan bir yapıdadır. Duygusaldır ancak kararlarını mantık çerçevesinde verir. Değil mi? Bu özellikleri kendinizde oluşturmanız gerekiyor olabilir bu süreç içerisinde. Liderlik konumuna gelecek olabilirsiniz ve bu özellikleri konuşturacak olabilirsiniz. Bunun yanı sıra bu özellikte kişilerle karşılaşacak ya da tanışacak da olabilirsiniz. Ya da destek alacağınız kişiler de olabilir yine bu kişilik özelliklerinden. Şimdi bu ay doyuma ulaşacağınız enerjiler mevcut. Konu her neyse, istediğiniz her neyse bununla ilgili istediğiniz noktaya ulaşacaksınız. Zirveye ulaşmak, zirveye ulaşmak, başarı istediğine ulaşmak. Yani enerjiler bu şekilde. Tabii bu süreç içerisinde ciddi bir yorulmuşluk durumunuz var. Yoruldunuz ya da artık yorulduğunuz evreyi, hissedeceğiniz evreyi bu ay içerisinde hissedeceksiniz. Ancak yorulmanın yanı sıra yine bir sona ulaşma kartıdır. Yani istediğiniz başarıya ne kadar yorulmuş olsanız da geldiniz, artık son evredesiniz. Bu yorgunlukla ilgili olarak da belki bir şeyleri çözmek için ya da bu yorgunluğa çözüm bulmak için kendi içinize dönmeniz, maneviyatınıza önem vermeniz, biraz kendinizi dinlemeniz gerekiyor olabilir. Bu sizin için yine faydalı olabilir. Ya da zirveye tam olarak geçmek için yine kendinizi de dinlemenizin bu yolda sizin adımınızı güçlendirecek bir durum olduğunu da belirtebilirim.
Şimdi ölüm kartımız var. Zorlayıcı etkenlerle bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfayı açmaktır. Yani bir bitiş ve yeni bir başlangıç. Ancak etkileri zorlayıcıdır. Yani evet, burada da zorlayıcı etkiler belirtmiştik. Zorlanacaksınız, belki üzüleceksiniz, belki yıpranacaksınız. Ama bir şeyler kapanıp bir şeyler başlayacak. Ve bu başlangıç sizin için istediğiniz noktaya ulaşmak, zirveye ulaşmak, lider olmak, bir başarıya ulaşmak yönünde olacak. Yine bu süreci manevi yönden kendinizi destekleyerek rahatlatabilirsiniz. Güç kartımız da var. Güç kartıyla da sizin bu yolları aşabileceğiniz, bu zorlukların üstesinden gelebileceğiniz güce sahip olduğunuzu belirtebiliriz yine. Gerekli donanım, güç sizin elinizde var ve istediğiniz şeye ulaşabileceksiniz yine. Yani bu ay zirveye geçmek için destekleniyorsunuz. İlişki yönünden, aşk yönünden söyleyecek olursak da aşka dair ilişkisi olmayanlar için bir dönüşüm evresi. Yani sizin artık kendinizde sizi olumsuz etkileyen belki de mevcuttaki durumunuzla ilgili biraz da yıkıcı, yorucu bir değişim yaşayacaksınız. Bu değişimin ardından istediğiniz şeye ulaşmakla ilgili bir dönüşüm olacak bu. Yani zorlanacaksınız ama istediğiniz noktaya ulaşacaksınız. Ve bunun ardından, bu ay içerisindeki bu dönüşümün ardından da karşınıza yine değnek kralı ya da kılıç kralı özelliklerinde birileri de karşınıza çıkabilir. Bu dönüşüm ermiş kartından dolayı yine belirtmek isterim. Manevi anlamda zorlayacak bir dönüşüm olabilir. Kendinizde bir şeyleri aşarak yeni bir başlangıç yapıp karşınıza fırsatların çıkmasını ve değerlendirebilmeye yönelik enerjileri çalıştırabileceksiniz. Güç sizde. Bunu sağlayabilecek güç yine sizde. İlişkisi olanlar için de ölüm kartı maalesef bazı ilişkiler için ayrılığı da temsil edebilir. Bazı ilişkiler için de çok zorlanarak da olsa bir şeylerin çözülmesi ve ilişki içerisinde yeni bir başlangıcı da simgeleyebilir. Her halükarda bu dönüşüm nasıl bir sonuca ulaşacaksa ulaşsın, siz gerekli güce sahipsiniz. Bu dönüşümden hayrınıza olacak yöne ilerleyebilmek için gerekli güce sahipsiniz. Bu süreci atlatırken de yine maneviyatınıza özen göstermenizde yarar var. Bir yandan ilişki içerisinde Söylemeye, yani konuşmaya cesaret bulunamamış, konuşulamamış bazı konuların artık açılmasının, konuşulmasının vakti gelmiş olabilir. Çekinilen bir konu açığa çıkabilir, konuşulup çözümlenebilir. Yani bu ay bunun için doğru zaman olduğuna dair enerjiler var. Çözümlenebilir ve bunların ardından daha da güçlenerek ilişkinin ilerlemesi sağlanabilir. İlişkiye dair ilişkilerin onarılması, güçlendirilmesi ve istenilen mutluluğun, istenilen noktanın ulaşımına yönelik enerjiler var. Evet, melek kartlarına bakacak olursak ilk kartımız kabullenme. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle gör. Bu şekilde ilham verir ve herkese en üstün potansiyeline yükseltirsin. Şimdi burada kılıç kralımız var. Kılıç kralımız hüküm verendir demiştik. Bu hüküm veren tarafını zorlayıcı etkenler taşıyabilir. Eğer bu pozisyonda olacaksanız, böyle bir pozisyona geçtiğinizde karşınızdaki insanları da biraz daha tanıyarak hareket etmenizde yarar var. Evet, fikir sormayan, kararları kendiniz veren bir yapıdasınız. Ancak bunu yaparken de karşınızdakini de göz önünde bulundurarak daha yapıcı bir şekilde davranmanızda yarar var. Yani zorlayıcı etkilere izin vermemeye dikkat edin. Diğer melek kartımız dinle. Zihnini sustur ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz bu. Dinle. Evet, burada ermiş kartımız da vardı. Yani biraz manevi yönünüze dönmekle ilgili. Evet, yaşadığınız zorluklarda onarılmak anlamında kendinize dönmeniz gerekiyor olabilir demiştik. Ama bir yandan da belki de yaşayacağınız bazı zorluklarla ilgili kullanacağınız güç de belki iç gücünüzdür. Yani içsel olarak biraz kendinize zaman ayırmanız, kendinize görmeniz ve bu sayede iç sesinizi dinleyerek çözümler bulmanız da mümkün. Bunu da es geçmeyin. Ve diğer kartımız, Rumi kartımız kutsal kavuşma. Bu kartta kararlarınızı verirken başkasına ihtiyacınızın olmadığı, donanımınızın, kendi sezgilerinizin, yeteneklerinizin buna yeterli olduğunu bilmeniz gerektiğini belirtir.
Yine Kılıç Kralı kendi kararlarını veren, kimseye fikir sormayan bir yapıdadır demiştik. Belki de bu özelliği ortaya çıkartamayanlarınız için vurguluyor bunu. Sizin artık kendinize güvenerek, kendi donanımınıza güvenerek kararlar vermeniz ve ilerlemeniz gerekiyor. Bu zirveye ulaşmak için artık geldiğiniz bu sonda o son adımı kendi kararınızla vererek, kendi yeteneklerinizi kullanarak, kendinize güvenerek vermeniz gerektiğini belirtiyor olabilir. Evet sevgili boğalar, bu ayın açılımı bu şekilde. Umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.